Abartmayın Avni Beyciğim. Tamam siz Avrupa'da yaşıyorsunuz. Oralar çok gelişmiş filan ama bizim durumumuz da hiç fena sayılmaz. Yaşayıp gidiyoruz işte.
Efendim siz öyle sanıyorsunuz. Daha doğrusu yaşadığınızı sanıyorsunuz. Şimdi içeri girerken gördüm. Kapının önünde kocaman bir çukur var. Nedir o çukur ha?
Aman o çukur üç senedir orada duruyor Avni Beyciğim.
Biz artık alıştık o çukurla yaşamaya.
İşte kendi ağzınızla söylüyorsunuz. Niye yaşıyorsunuz o çukurla? Kapatırsanıza.
Boş verin Avni Bey.
Ya Avni Beyciğim karıştırma. Biz şikayetçi değiliz çukurumuzdan.
Aferin. Vallahi size aferin. Yani Avrupa'da böyle bir çukur olsa Avrupalı ayaklanır, gider belediyenin kapısına dayanır. Ve çukurunu kapattırır arkadaş. Siz oturur öyle beklersiniz. Her şeyi devletten bekleme mantığı. Armut piş ağzıma düş.
Ya bırak Avni Bey, karıştırma. Sana ne ya? Zaten üç gün sonra gideceksin.
Gideceğim. Gideceğim ama size bir ders verip öyle gideceğim. Şimdi üşenmeyeceğim. Kalkacağım bu masadan. Gideceğim belediye reisinin karşısında dikileceğim. İki çift laf edeceğim ve bu çukuru kapattıracağım.
Ya otur abicim bırak. Sana ne ya? Ya otur Allah aşkına otur abi.
Hayır efendim. Gideceğim. Size sorumlu vatandaşlık nasıl olurmuş ispat edeceğim.
Gideyim şundan da. Ya abicim lütfen bak rica ediyorum.
Ya bırak Ali Bey ya bırakına bırak ya Allah Allah. Biraz örnek vatandaş olun. Her şeyi devletten beklemeyin. Siz yapmazsanız devlet ne yapsın, belediye ne yapsın ya? Beni armut piş ağzıma düş. Şuraya bak, şu çukura bak. Ya böyle çukur olur mu ya? Çoluk çocuk düşer buna ya. Şuraya bak.
Ya ne oluyor Ali Bey ya?
Ya bizim akraba çukuru kapattırmak için belediyeye gidecekmiş, ona engel olmaya çalışıyor.
Ya çukur bizim çukurumuz. Size ne oluyor kardeşim?
Arkadaş yok öyle armut piş ağzıma düş. Ben size vatandaşlık dersi vereceğim. Belediye başkanına gidiyorum.
Tutun şu Avni. Avni
Elbette efendim, siz en doğrusunu yapmışsınız. Vatandaş bize yardımcı olacak ki sorunların üstesinden gelelim.
Bizim millet alışmış armut piş ağzıma düş demeye beyefendi. Avrupa'da yok böyle bir şey.
Siz hiç merak etmeyin efendim. Ben hemen şimdi bir ekip gönderip o çukuru kapattıracağım.
Şuna bak ya. Tutturdu çukuru kapattıracağım diye. He ya.
Ha, geliyorlar.
Kamyon geliyor.
Allah kahretsin Sezai! Sezai! Elektrikler kesildi, ütü yapamıyorum.
Çukuru kapatmaya gelen kamyon elektrik tellerini kopardı karıcığım. Şebekede bir şey olmuştur.
Ben sana dedim değil mi Avni'cim, karışmayacaktın bu işe sen.
Canım alt tarafı bir şanssızlık oldu. Şimdi size kalsa aylarca elektriksiz oturursunuz. Armut piş ağzıma düş.
Bana bak, şimdi de kalkıp elektrik arızası için elektrik idaresine gitmeye kalkma.
Aynen öyle yapacağım.
Avni! Ya Avni!
Örnek bir davranış sizinkisi.
Ülkenin sizin gibi yöneticilere ihtiyacı var. Teşekkür ederim.
Hemen şimdi bir ekip gönderip konuyu hallettiriyorum.
Ya ne bekliyor bu burada be?
Şimdi de elektrikçileri çağırmış tamirata.
Direğe gelen hatta bakmak lazım. Şuradan kazalım.
Tamire geldiler.
Abi burada su boruları varmış, patladı galiba.
Su tamir edilsin, elektrik işini sonra yaparız.
Allah kahretsin inşallah. Sezai! Sezai, sular kesildi.
Çukuru kapatmaya gelenlerin bozduğu elektrik şebekesini tamir etmeye gelenler su şebekesini patlattı hayatım.
Amirim burada kanalizasyon borusu varmış, o patlamış.
O zaman önce kanalizasyon tamir edilsin de biz ondan sonra bakarız işimize.
Sezai! Sezai! Ay korkunç bir koku var. Nedir bu koku?
Çukuru kapatmaya gelenlerin bozduğu elektrik şebekesini tamire gelenlerin patlattığı su borusunu tamire gelenler kanalizasyon borusunu patlattı hayatım.
Ah Avni ah! Ne yaptın sen? Şimdi bütün mahalle hasta olacak. Tifo, tifüs, difteri.
Canım öyle armut pişi ağzıma düş diye beklerseniz olmaz tabii. Ben şimdi Sağlık Bakanlığı'nı arayacağım. Bütün mahalle aşılanacak. Merak etme.
Avni!
Gel ulan hadi! Yapılan aşılardan bütün mahalleye AIDS bulaştı senin yüzünden. Her gele!
Ah ulan Avni ah! Sana dedim değil mi karışma diye. Lan burası İstanbul lan. Burada hiçbir şeyi fazla karıştırmayacaksın. Adi! Biz paşa paşa çukurumuzda yaşayıp gidiyorduk. Senin yüzünden şimdi hepimiz öleceğiz. Hıyar! Bu memlekette hangi görev adam gibi yapılıyor ki? Karışıyorsun ha?